Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere basketboldaki turnikeyi göstereceğim. Kısaca turnikenin tanımını yaparsak, turnike basketbolda kullanılan bir atış türüdür. Potanın kenarında topu panyaya çarptırarak sayı bulmaktır. Basketbolda en çok kullanılan atış tekniklerinden birisidir. Atış başarılı olursa 2 sayı kazanılır. Sağdan girerken sağ adım, sol adım ve zıplama biçimindedir. Ve şimdi sizlere turnikeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, turnike sağdan atılırsa ilk önce sağ adım ile başlarız. Sağ adım, sol adım ve topu içeri sokuyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde sağ adım, sol adım. Bunu keseriz. Evet arkadaşlar, yine aynı şekilde sağdan giderken sağ adım, sol adım ve turnikemizi bırakıyoruz. Ama şunda bir dikkat edelim. Topu fazla elimize tutarsak steps olur. Bu bilgiyi de sizlere vermek isterim. Sağ adım, sol adım ve turnikemizi bırakıyoruz. Yine aynı şekilde sağ adım, sol adım, turnikemizi bırakıyoruz. Evet, son hareketi bir daha yapıyoruz. Sağ adım, sol adım ve turnikemizi bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, biraz önce sizlere sağdan turnikeyi gösterdim. Bu sefer de soldan turnikeyi göstereceğim. Harekete başlamadan önce sol adım, sağ adım, sol adım, sağ adım, topu tuttum ve potaya doğru atıyorum. Bu yavaşlatılmış şekli, hızlı şekli. Sol adım, sağ adım, sol adım, sağ adım ve topu atıyorum. Sol adım, sağ adım, sol adım ve topumu atıyorum. Evet, bu hızlandırılmış versiyonu. Evet, son.
Evet Arda, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün sana basketbolda turnikeyi göstereceğim. İlk önce sağdan turnikeyi gösteriyorum. Harekete başlamadan önce sağ ayak, sol ayak, sağ ayak, sol ayak ve topu potaya yolluyoruz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Bir kere daha gösteriyorum ve ardından sen yapıyorsun. Sağ ayak, sol ayak, sağ ayak ve topu potaya doğru atıyoruz. Şimdi yerine geç ve aynısını sen de yap.
Tamam.
İlk önce sağ ayak, başla.
Sağ ayak, sol ayak, sağ ayak.
Bravo. Bir daha yap, bir daha yap.
Tamam hocam. Sağ ayak, sol ayak, sağ ayak.
Çok güzel. Son, son. Böyle şeyler olur.
Sağ ayak, sağ ayak.
Hadi tekrar yap, tekrar.
Hocam.
Başla. Çok güzel. Bravo. Haydi son.
Deneyim mi bir daha?
Son. Çok güzel. Evet Arda, biraz önce sana sağdan turnikeyi gösterdim. Bu sefer de soldan turnikeyi göstereceğim. Harekete başlamadan önce sol ayak, sağ ayak, sol ayak, sağ ayak ve topu yavaşça potaya bırakıyorum. Yine aynı şekilde sol ayak, sağ ayak, sol ayak ve topu potaya yolluyorum. Bir de sen yap. Sol ayak, sağ ayak. Bir daha, bir daha. Gel. Evet Arda, başla. Sol ayak, sol ayak, sağ ayak. Bırak topu. Çok güzel, çok güzel böyle. Geç, tekrar yap. Güzel, haydi son.